Sürekli yalanlar ve çelişkilerle konuşuyor. Korktuğun bir şey var ki kaçıyorsun.
Hasan Germiç cinayetinde sır perdesi aralanıyor. Köydeki yabancı altı kişi kim?
Çeşmenin yanında dört tane kişi gördük. İki kişi de patikanın başında dikildi.
Kaybolduğu gün Hasan Germiç'i kimler neden takip etti?
Çok yabancıydı. Hiç görmediğim bir insandı.
Bir çocuk annesi Mine'nin sır kaybında çember daralıyor.
Mithat beni öldürecek. Kötü şeyler yapıyor.
İlla aklımı karıştırır bunlar benim ya.
Suçlanan eş Mithat'ın çelişkili ifadelerinin sebebi ne?
İnsan sevdiğine kıyar mı ya? Ben ya, yapmış olsam yaptım derim.
Hangi şeyi doğru söylüyorsun Mithat?
Kocası Mithat, Mine'ye ne olduğunu biliyor mu? Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.